Gence'ye yapılan bombalı saldırı sonrasında çok duygulandık, çok üzüldük. Ee, sanki kendi topraklarımıza atılan bir bomba gibi hissettik oraya atılan bombaları. Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında nasıl olabiliriz, onlarla birlikte olduğumuzu nasıl gösterebiliriz diye e, düşündük ve bir mektup yazmaya karar verdik. Bu mektubun içerisine de şanlı Türk bayrağımızı ve kendi nişanıma takılan yüzüğümü koymaya karar verdik. E, mektup Azerbaycan Ankara Büyükelçiliğine iletildikten sonra e, Hazar İbrahim Beyefendi e, beni aradılar. Çok duygulandıklarını, e, bu mektubun kendilerini çok e, mutlu ettiklerini ifade ettiler. Ve göndermiş olduğum yüzüğü tekrar bana iade etmek istediler. Ben de e, bu yüzüğün aslında e, Azerbaycan ordusuna bir güç versin, bir cesaret versin. Kardeşlerin her zaman kendilerinin yanında olduğunu bilsinler diye gönderdiğimi e, söyledim. E, bu düşüncelerimi ilettikten sonra kendisi tekrar çok mutlu olduğunu söyledi ve o zaman bu yüzük e, sizle bizim aramızda bir sembol olarak kalsın dedi. E, Şimdi benim yapmış olduğum bu hareketi aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm vatandaşlar Can Azerbaycan kardeşler için her zaman yaparlar. Bunun için inşallah Azerbaycan'daki savaşın bir an önce bitmesini ve kardeşlerimizin bu savaştan zaferle ayrılmasını diliyorum. Allah'a dua ediyoruz. Kardeşleri her zaman kendilerinin yanında ve onlarla bir olduğumuzu, birlik olduğumuzu göndermiş olduğumuz bu mektupla zaten ifade etmek istedik.